Herkese selamlar, ben Sibel. Bugün sizinle birlikte ben bir yargıç olacağım ve suçluları cezalandıracağım. Like'larınızı atıp kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olduysanız hızlı bir şekilde oyunumuz başlasın. Adamın saçını neden mahvettin? Ne bileyim neden mahvetti? Aha. Bak gözlerinden kalpler çıktı. Belki birini görmüş olabilir. Neden mahvettin abicim? Şöyle dönelim bakalım. İşte bak güzeller güzel ablam gelmiş. Benim de dikkatim dağılır mıydı bilemiyorum diyorsun. Ee, şimdi bunu nasıl cezalandıralım? Para cezası mı verelim? Dükkanını kapatalım yoksa onun da mı saçlarını keselim? Şimdi saça saç dişe diş deyip onun saçlarını kesmeyi tercih ediyorum ben. on beş puan verdiniz bana. Bence mantıklıydı. <laughs> Ben hamur abiyim abi. Ben, ben böyle bilirim. Ne yapıyorsan onun karşılığını alacaksın. Neden bayıldılar? Hmm. sekizinci kattayız. Bu ikisi de bayıldı. Abla osurdu mu? Ne yaptı? Aa, harbiden. <laughs> Osurduğu için yargılayacağız şu an onu. Birileri takoyu fazla kaçırmış olmalı. Onu hapise mi atalım? Yoksa onu saralım bir daha osurmasın diye mi? Yoksa üzerine e, <laughs> gaz çıkarıcı yazıp evet e, sokaklarda mı gezdirelim? Hapse atmayalım. Streçlesek mi? <laughs> Bilemedim. Streçleyelim. yirmi beş puan. Hak ettik. Evet. Neden arabayı çizdi? Çocuğum neden arabayı çizdin canım benim? Ha? Çocuk değil miymiş acaba? Harbiden neden çizmiş? Aa, I love you baba yazmış. Ama bu yine de arabayı çizmen için bir neden değil çocuğum. Kağıda da yazabilirdin. Şimdi kıza dava mı açmalı? Şimdi babası kızına dava açamaz abi, böyle bir şey yok. Onu gıdıklayalım mı? Ceza olarak. Bence çok mantıklı bu arada. Yoksa onun da yatağına ben de seni çok seviyorum deyip çizelim mi? Aslında çok e, güzel bir karar bu. Yoksa ormanda onun altına mı ettirelim? Bence ben de seni çok seviyorum desin, diyelim. Böylelikle ödeşmiş olurlar. Abi benden hiçbir şekilde yargıç olmazmış, şu an onu anladım gerçekten. <laughs> Çocuk neyi protesto ediyordu? Hmm, evet. Çünkü haberlerde böyle bir şey varmış ve bu adam ağacı kesecekmiş. Yargılayalım. Gazeteyi iyi buldun. Şimdi çocuğa ne olacak? Şimdi çocuğa bence bilmiyorum ceza, hapis cezası değil, para cezası ya da onun mumlarını üfleyelim. Hmm, para cezası olsun. Bence güzel bir karar yani. Neden serumu kesti? Çünkü azala düşman mı? Ne, ne bileyim ben neden kesti? Şu makasa bir bakalım. Abi neden kestin? Aa, ölümcül şey varmış. Adamı zaten öldürüyorlar. Bana adamı zehirli serumdan kurtarıyormuş gibi geldi. Sence de öyle değil mi? Bence de. O yüzden bu abiyi Hawaii'ye dansçı ablaların yanına gönderelim. <laughs> Muazzam bir ceza. Öğretmeni neden düşürdüler? Çünkü yaramaz çocuk olduğu için olabilir mi acaba? Çünkü bir Nisan'mış. Yine de düşüremezsin öğretmenini. Dersten kaldıkları kesin gibi. Başka bir cezayı hak ediyorlar mı? Dersten kaldılar zaten ya. Evet. Hepsi de bunu onayladı. İyi. Jüri üyelerime çok teşekkür ederim. Gayet iyi anlıyorsunuz bu yargılama işinden. Adamı neden etti?
Sapık mı acaba? Çantayı açalım. Bombacı mı? <gasps> Oha, abla iyi yapmışsın ha. <laughs> Bir zam hak ediyor. Onu hapishaneye mi gönderelim? Hapisten mi çıkaralım yoksa uçaktan aşağı mı atalım? <gasps> Hapisten kurtulsun ya. Bence. Bomba yoksa o ölecekti. Ne yapalım? Müşteri neden hesabı ödemedi? Çünkü yemeğimi beğenmedi. yüz elli dolar gelmiş hesap. Oha abla sen biraz abarttın sanki yani. O ne demek garsona atmak ya? Çünkü böcek çıkmış. Tamam yine de garsonun suratına niye atıyorsun? Garsonun ne suçu var? Yemekte böcek görmek hoş değil. Fakat biraz fazla tepki vermedi mi? Katılıyorum. Katılıyorum. Ee, onu böcekler tarafından soksunlar. <laughs> Yapacak bir şey yok. Garsona güzel davran. Allah Allah. on beş puan verirseniz de verin be. Sizle mi uğraşacağım? Neden hırsızlık yaptı? Bu çocuk neden hırsızlık yaptı acaba? Hmm. <gasps> Annesinin cebinden parayı indiragandi yaptı. Görüyor musun? Ee, neden yaptı acaba? Aa, yazık. Çünkü ayakkabıları yok. Delikmiş. Bir kere çalan hep çalar. O zaman annesi de ona ayakkabı alsaydı. Hayır. Şimdi ama bir sürü ceza var ya. Yine de annenden çalmayı hiç hoş değil çocuğum. Tamam mı? Annen istesin bence sana alırdı. Limonata, limonata satsın. Böylelikle harçlığını çıkarır. Aynen yeni ayakkabı alabilir yani. Öyle her şeyi de anne babadan beklememek lazım. Haksız mıyım? Kadını neden nişan aldı? Arkasında hırsız var gibi ya. Bilmiyorum, sanırım öyle. Neden nişan aldın abi? Evet bak. Çünkü burada headshot, headshot. Oh! İyi kurtuldun abla. Güzel vuruş. Şimdi onlar birlikte bir şeyler içmeye mi çıksınlar? Yoksa abinin böyle suratı mı olsun? Yoksa bu nasıl bir ceza yöntemi ya? Yani bilemedim, bu olsun. İyi de ne yapayım ya, Allah Allah. Belki abla çıkmak istemiyor onunla dışarı. Olamaz mı? Neden saksıya çişini yaptı? Evet. Çok fazla çişi geldiği için olabilir mi? Yine de bu saksıya çiş yapmak için bir neden değil. Kapıyı açın. Al işte. Şimdi bu abiyi yargılayacağız. Babası güzel bir şarkı dinliyor olmalı. Bence bunun cezası çiçekleri sulamak olsun. Nasıl ya? Neydi mesela? yirmi beş puan neydi hepinize uyan karar neydi? Çok merak ettim ya. Çiçekleri sulasın işte, öldürdüğü çiçekleri. Adamı neden vurdu? Bilmiyorum ki neden vurdu. Babamı öldürdüm çünkü bize saldırıyordu. Yalan mı acaba? Şu güvenlik kamerasına bir bakalım mı? Aa doğru doğru. Burada ne karar verirdim bilemiyorum. Kızı deli hastanesine mi atalım? Hapishaneden mi çıkaralım yoksa hapise mi atalım? Hapishaneden çıkaralım. on beş mi? Yani tımarhaneye mi gitmesi gerekiyordu acaba? Ona neden zarar verdi? Ee, evet. E, evet. Acaba neden verdi? Ben de merak ettim. Kesin onu aldatıyor. Net aldatıyor gibi. Evet bak. Yine de bu zarar verme için bir neden değil ablacığım. Aldatan birini affeder miydin? Affetmezdim. Şimdi Vazoyu ı-ı, olmaz. Para cezası mı yoksa dart mı? Bilmiyorum. Para cezası olsun bence. Yani vazoyu kırdığın için para cezasını öde abla. Ödenir o. Hiçbir şey değil ya. Adamın canını neden aldı bilmiyorum. Vadisiz olduğu için olabilir mi? Evet. E, can bedenden çıkıyor şu an. Ruhumuz gitti. Neden aldı? E çünkü oha! Azrail'e headshot. <laughs> Yargılayalım. Şahsen Azrail'i hiçbir şekilde rahatsız etmezdim ben de. <laughs> Bu abi gerçekten yürek yemiş arkadaşlar. Şimdi e, Azrail abiyi e, <laughs> burçak tarlalarında çalıştıralım mı? <laughs> Yoksa kostümlerini mi alalım? Yoksa ona yeni bir sapan e, hançer mi? Evet. Hediye edelim. Burçak tarlalarında çalışsın. <laughs> Yapacak bir şey yok. <laughs> Adam zaten çalışıyordu ya. İnanamıyorum. Adamı neden rahatsız etti? Ee, evet. Bu Newton değil mi? Çocuğum neden rahatsız ediyorsun Newton'u? Ha? Vallahi dayak yersin ha. Ee neden rahatsız etti bilmiyorum. Elma düşsün diye mi kafasına? Evet. Ha, bu elmada ne var yani? Biraz daha düşüreceğiz. Tamam. Yargılayalım. Yer çekimini gerçekten bu şekilde mi bulduk? Gerçek dahiye ne olacağını seç. Gerçek dahi aslında bu kız yani. Evet. Ona matematik sorusu mu soralım? Yoksa onu elma gibi uçuralım mı? Yoksa bence elma şekeri olsun. Elma şekeri yesin. Hak etti. Gerçek dahi çünkü. Neden çıplak dolaşıyordu? Evet, ona sormak lazım. Köpüklü bir şekilde dolaşıyor abi. Vazoyu kırdığı için olabilir mi? Hmm. Duş alıyorsun, birden deprem oldu. Adam tabii ki de çıplak koşar. Üzerine giysi mi giyecek? Ben de bir kez depreme yakalandım. Şanslıyım ki giyiniktim. Şimdi abi yani hapse atmayalım. Deprem olmuş. Adam ne yapacağını bilememiş. Para cezası olsun. Evet. Para cezası bile fazla. Sanki depremi bu adam çıkardı. Neden adama tekme attı? Evet. Çocuğum neden attın? Abla mısın sen? Kimsin? Bir gazeteye bakalım bakalım. Niye attı harbiden? Ben de merak ettim bak. Ha, bak kafasına çünkü buz sarkıtları gelecekmiş. Bak hayatını kurtardı. Yardım etmenin en iyi yolu bu muydu tabii ki de. Ne diyecekti? Karları mı küresin, hapishaneden çık. Sen bir hapishaneden çık çık merak ettin ablacığım ya. Adamın hayatını kurtarıyor, bir de diyor ki bu muydu? Buydu tabii. Kazaya sebep ne sebep oldu? Al işte. Kesin gözlükleri falan mı yok? Ruj sürüyormuş, şu hale bak. Makyaj yapmak için mükemmel zaman seçimi. Gerçekten. Bu arada ben bir e, jüri üyesi olsaydım net bu cümleleri kurardım. Şimdi ablanın şimdi öldürdüm acaba? Ona bir hapse atalım biz bence. Makyajı niye yapıyorsun? Çıkmadan, evden çıkmadan önce makyajını yap. Allah Allah. Can kurtaran adamı neden kurtaramadı? Bilemiyorum ki neden. Çünkü ay burada köpek balıkları tarafından yem olan bir abla var. İkisini de kurtaramaz mıydı? Yani bu adamın kaç tane eli var? Arkadaşlar iki tane kolu var. Ne yapsın bu? Köpek balıkları tarafından.
<laughs> Bu olsun, evet, birinci seçilsin. İkisini de kurtardı herhalde. Köpek adamı neden ısırdı? Hmm. Aa, bak çünkü kesin kesin ilaç içecek. Yanlış ilaç içiyor. Evet evet bakalım. Bak işte fare zehri içiyormuş. Köpek onun hayatını kurtardı. Ne olursa olsun köpek insanın en iyi dostudur. Doğru. Kemikler içerisinde yüzsün. Adamı ölü, ölümünden kurtardı ya. Bir daha hapse atalım diyorlar köpeği. Kamyonet arabaya neden çarptı? Hani kamyonet, hani, hani araba? Aha, çünkü tren mi geliyormuş? Tren kamyoneti ezebilirdi. Evet. O yüzden e, onun ehliyetini bir alalım biz. Kesinlikle. Evet arkadaşlar, bugün videomuzun sonuna geldik. Bugün sizinle birlikte ben bir yargıç oldum ve suçluları cezalandırmaya çalıştık. Umarım videomu beğenmişsinizdir ve benimle birlikte eğlenmişsinizdir. Videonun devamı gelmesini istiyorsanız da yapmanız gerektiğini çok iyi biliyorsunuz. Like ve yorumla kendinizi belli etmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.